Annemle konuştum, sordum yani gözlerimde miyop var dedim, olur mu? Çünkü duydum bizim okuldan arkadaşlar da var, kaynanası, kaynatası miyop var gözünde. Gitti yaptırdı, ne güzel gözlüklerden kurtuldu. Zoruma gider çıkar da gözlük gözlüğü.
E tamam ama o zaman gözlüğe vereceğim para.
Miyop, miyop.
Mesela ki düşünsen gözlük parası ne kadardı bir?
E tamam evet, miyop güneş gözlüğü, miyop göz gözlüğü, miyop her şeyi miyopunu alacağım. Annemde de var miyop bilin. Nenemde de var miyop.
Size on saniye daha veriyorum.
on dört.
on dört.
Ya nenemin de miyopu var.
Haberim yok. Hangi nenenin?
Hı?
Hangi?
Dervişe nenemin.
O?
iki yüz elli lira cebinizde şu an.
Haberim yok. Takmaz gözlüklerini ama var.
Çok iyi gidiyorsunuz.
E annenin nereden nereye?
Annemin de var. Annem lazım taksın, taksın, çıkarsın gözlükleri de üşenir diye takmaz.
O?
Ya miyoptur annem.
Benim haberim yok.
Tabii.
Söylemedi hiç bana. O kadar da konuşuruz eder.
Tabii.
Ya ben miyop ne olduğunu acaba şeydi, e, conjunctivitis.
İkinci etapta birdenbire kalkıp teyzenizin elini öpmenizi istiyoruz on defa.
Yani bilemeyeceğim. Ama ne bileyim. Gerekirse, çok e, şeyse.
Ne bileyim ben öyle şey herhalde anlatmadı sana.
Kalkın teyzenizin elini öpüp başınıza koyun.
Yok anam hiç anlatmadılar. Zaten gittiğimde mesela aceleyle.
on defa.
He herhalde.
Yani
Neyse Allah'tan anamdan sen sen daha iyisin de şey yapabilirim doğru düzgün senin yanından çıkıp konuşayım edeyim. Anam hiçbir şeyini anlatmaz ki sana da anlatmaz, bana da anlatmaz.
vakti olmaz ki onun. Ama olsa da anlasa. Nereye kalktın gidiyorsun gene?
Doğru, hoşuma gitti geldi kuş öpeyim seni.
Bir dakika süreniz başladı.
E, elini öpeceksiniz Dilek Hanım. Elini.
Öyle şey.
<laughs> Gel öpeyim elini. Öpeyim.
Yok ya ben o kadar, ben o kadar kocamış değilim ben.
Bırak. E bir şey değil teyzemsin. Gel öpeyim.
Yok.
Gel öpeyim. Bir defacık öpeyim.
Öpülür.
E teyzemsin.
Bayramda öpülür eller.
E tamam bayramda da öperim. Bırak öpeyim.
E geç otur.
Hadi öpeyim lütfen. <laughs> Hadi öpeyim lütfen.
Yok ya geç otur ben. Ben o kadar yaşlı mıyım kız ben?
Tamam teyze çaktırma kim bilir. Gel öpeyim.
O zaman iyileşmeye doğru.
Tamam.
Haydi doğru.
<laughs> Ben.
Geç otur be.
Tamam bırak öpeyim. Tamam biraz öpeyim. Saygıdır getirdim.
Tamam öptün hadi geç.
Tamam gel öpeyim.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Ne var?
E, tamam ya öptün.
E onların da anneleri babaları var öpeyim.
E tamam teyzem.
Hadi gel öpeyim lütfen.
E kaçıncı bu?
Lütfen. Tamam teyze lütfen öpeyim.
Hayır ben <laughs> sanki da işi vardı galiba içinde.
Lütfen. E tamam orada oturduğum yerde öpeyim o zaman.
Süreniz doldu. O on, on beş saniye daha veriyorum size.
Kalkacağım hayata geleyim de elimi öpeyim. Bir defa.
Bir, bir iki defa.
Bir defa ya. Ayıptır kaç defa. Dile yapma.
Lütfen. <laughs> Ne var?
Geç otur be. Çok ayıp sana.
Niçin? E ne var pis miydi ağzım?
Hiç olur mu ya? Hayır biz değil kocaman kız bayramda öpülür.
beş yüz lira cebinizde.
Ki bayramda bile şey etmek.
E canım çekti içimden geldi öpeyim dedim.
E yanamdan öpeydik.
Elinden öpeyim geldi.
Yanamdan öpeydik.
Tuhaf bir şey. Acayip bir davranış.
E ne var? İçimden geldi, ne yapayım?
O içinden geldiyse bir defa iki defa öper insan kaçıncı öpecek?
Ne bileyim öyle ansızdan geldi bana, çok öpeyim. <laughs> Sen de çıkarıp iki kuruş para vermedin yani o kadar öptüm de.
Tamam beleş ya <laughs> bayramlı. Sen de o zaman veresin artık sen işlin. Şimdi biz kocadık artık siz, siz vereceksiniz bize bayramlık.
Ayıp ettin ne isten de vermek.
İçki koydular zannedersem senin onun içine. <laughs>
Hoşuma gitmedi zaten, öyle soğuk bir şey içelim da.
ee, e, meyve suyu içecek.
Mehmet gitti mi?
Gitti ya.
Şeye, İngiltere'ye.
Dilek Hanım, şimdi sizden sevdiğiniz bir şarkıyı söylemenizi istiyoruz. Teyzenize de söylettireceksiniz. Düet yapacaksınız biraz.
Luxemburg'a gitti o da.
Bizden bin lira e, kazanacaksınız.
Geçen hafta gitti cumartesi.
Size bunun için de bir dakika süre vereceğim. O bir dakikada söylemeniz gerekiyor.
E, cumartesi.
O bir dakika içerisinde.
Onun için bugün de şey böyle geri döneceğim. Mehmet kalacak bir hafta daha Mehmet. O bu hafta gelir Kıbrıs'a.
Hı hı.
Ablam da bugün Londra'ya gider kısmetse.
Hı.
Ama aramadı beni. Ya bir mesaj göndermedi.
Süreyi, baş, süreyi başlatmadım.
Gönderseydi iyi olurdu.
Ee, bir yerde siz e, şarkı söylemeye başlayın hemen. Bildiğiniz bir şarkıyı. Yüksek sesle söyleyin.
Yok anam çok kalabalık.
Teyzeniz de size eşlik etmesini isteyin. Teyzenize de söylettirin şarkıyı.
Nereye bakar?
Bir dakika süreniz.
Arabalar dikkatimi dağıttı öyle alışmadım diye.
Evet, girin, girin şarkıya şimdi.
E, sohbet et.
Hı. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Anladırdın ne yapacak kadınlar günece.
Hadi hep beraber deyin.
Çilik geçirdik.
Hadi sen de söyle. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
E ben bilmem.
Bilir miyim bunu?
Devam edin şarkıyı söylemeye.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat... Hadi sen de söyle. Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
E bilmem. Ben de şey sen de
Ne bileyim hoşuma gitti insanları böyle görünce.
Geleydi kendisi bakar.
El ele tutuşsa, uzansak sonsuza.
Hadi teyze sen de söyle deyin.
Biraz bari sessiz söyle.
Sen de söyle birazcık.
E sessiz söyle.
Tamam bir şey değil, biz bize kim duyar? Bütün dünya buna inansa.
Sen gelince dedin kalabalık var için.
Daha yüksek sesle.
Söylesene.
Dilek.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele. Hadi gel sen de söyle, tut elimi. Ne var aman kim tanır bizi, gel. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Güzel, bin lira, bin lira kazandınız, bravo, bravo. Devam etmek istiyorsanız burnunuza dokunun.
Söylemesini bilmezsem.
Şu dünyadaki en mutlu kişi.
Bilmem söyle.
Ne, ne oldu? Ne güzel işte, aman hoşuma gitti dışarı çıkınca.
Ansızın böyle hapisten çıkmış gibi bir halin oldu.
<laughs> İçimden geldi.
Sanki hapisteydin kaç zamandır da çıktın öyle.
Aman.
Ya beni aldın karşına diye.
<laughs> Evet, senin ne, kaç, ne zaman çıktık dışarı beraber?
Hiç.
Hiç. <laughs> Oh, ne güzel.
Yani güneş geçti başına demek.
Değişiklik oldu, iyi oldu. Vallahi iyi, öyle şey hissederim kendimi.
Tatlı matlı ister mi?
Bilmem, bir şey içebilirim. Öyle bir soda ya limonata.
Ee, masaya bir çiçek getirecek arkadaşımız. Çiçeği verecek masaya. Eğer siz de "Aa, çok teşekkür ederiz" deyip masaya oturtursanız iki bin beş yüz T L sizin olacak.
Sana bağlı. Şey, benim kaptan.
Yani teyzenizi de ikna edeceksiniz onun masaya oturmasıyla ilgili.
Dikkat eder, şey eder.
Merhabalar.
Söyleyeyim.
Ya sabahtan beri size bakıyorum da çok kibar bir hanımefendiye benziyorsunuz.
Merhaba.
Bunu vermek istiyorum size.
Aa,
Hediye mi bu?
Kabul eder misiniz? Evet.
Yoksa para da isteyeceksin sonunda.
Para istemeyeceğim.
<laughs> Çünkü
teşekkür
Size.
ekseri öyle olur da sonra
ederiz.
Para e, istemiyorum de.
para isterler.
Para değil, sadece gönlümden koptu de.
Para değil, sadece gönlünden kopanı vermek.
Ha, sağ ol, teşekkürler.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun. Buyurun oturun siz de bizimle bari bir şey için.
Kahve ısmarlarsanız gelirim de Osman.
Kahve ısmarlarsınız.
Teyze.
Niye?
E, çiçek verdi sana, ne var?
Yani hediyedir dedi. Yani.
Tamam.
En azından bir kahve, hem ben de bir kahve daha içerim ben.
Osman oradan atla gel, tamam mı?
Kendime geleyim birazcık.
Hiç olur mu ya? Kim neyin nesidir biz bilir miyiz?
E kim değil neyin nesi de aldın da çiçeği.
E, almayın olsun geri.
Ne?
E aldın.
Davet edeceksen.
Aldınız artık yere Ben otur.
<laughs> Aldım geri verilmez.
Hadi hadi gel de e, Dilek Hanım.
Siz burada.
Hadi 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 gel de e, Dilek Hanım.
Siz burada.
Hadi hadi gel gel de.
Ben oturabilirim.
Hadi hadi gelin siz oturun bizimle birazcık.
Gerçekten. Oturabilirim ya. O zaman ben buradan geleyim.
Of. <laughs> Hızlı oldu.
Ben
Sandalye yok. Ben bunu ben bunu ne yapacağım şimdi?
Bak ben çiçek istedim. İki çiçeğimiz oldu.
şöyle geleyim.
Gel.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler, iyi. Daha sohbet ederiz.
Şey, valla sabahtan beri bakıyorum size.
Daha fazla yakın gelmez.
Yok daha gelmem ya. Ben böyle gideyim.
Siz öğrencisiniz burada yoksa?
Yani çalışıyorum.
Ha.
Güzel bir Türkiye'den geldim.
Türkiye'den geldim.
Efendim?
Nereden? Türkiye'den. Çalışın burada.
Türkiye'de. Türkiye'den geldim. Ben bir rahat edemedim ya.
E çek yastığı arkandan.
Efendim?
Yastığı kaldır arkandan.
Yok yastık rahat. Siz ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Biz mi rahatsız ederiz? Biz iyi.
Tamam, Dilek'in Dilek'in yanına otur Osman.
Ne
Bir şey
Osman
içerseniz de
ikram etmiyoruz.
Dilek'in yanına geç.
Ben şöyle geçeyim mi?
Karşıdan göreyim güzelliğinizi de Osman.
Şöyle karşıdan güzelliğinizi görürüm ya.
ortaya oturabilirsiniz.
Hı, şöyle
Yani böyle de olur. Böyle otursanız.
biraz böyle.
Buraya.
Hı.
Ben gayayım.
Tamam tamam önemli.
Ha, buyur böyle otur. Böyle daha rahat olursunuz.
Böyle bir şey oldu ya.
Her iki tarafı da
Yani evet, biraz
Oturamadık yani.
görürsünüz.
öyle ortaya otursanız yüzünüzü görürsünüz.
Ya böyle daha güzel. Böyle sizi karşıdan görmek lazım.
Yani.
<laughs> Ben çok sallandım böyle, zaten başım iyi değil.
E, o git, gittik sonra onu şimdi şey edecek. Buyur böyle otur. Böyle otur.
Bence iyi böyle.
Böyle otursan daha iyi olur.
Böyle rahat ya.
E ben rahatsız olurum sen öyle.
Kalk şimdi de ki Osman pancar var mı de.
Sen buyur böyle gel buraya.
Garsona de ki pancar var mı de.
Bakar mısın?
E şimdi aldığımıza pişman olduk bu çiçeği.
Hmm, evet.
Bakar mısın?
Yani
Pancar var mı?
Ne?
ben bakacağım bunu.
Pancar pancar. Yok mu?
Turşusu var mı?
Pancar.
Turşusu var mı?
Kahve için istersen.
Pan, pancar ne?
O zaman bir kahve alayım.
Anca.
Pancar var mı o zaman bir kahve alayım dedi ya.
Değil. İçmeye.
Burada turşusu yapılır çok güzel de Dilek. Burada çok güzel turşusu yapılır de.
Pancar çok güzel.
Burada aslında bizde çok güzel turşu suyu, gapparın suyu öyle güzel güzel ama
E, nasıl gaffar suyu mu olur ya?
Osman çok güzel.
yo, bizim pancar
Turşusu.
Tamam salat.
suyunun da turşusu güzel değil mi?
Çok güzel turşusu vardır teyzeciğim.
Ama onu yen, içmen.
Yok, pancarın suyunu ekşi ekşi.
Pişmeden önce turş, pancarlar tokatlanırdı Osman.
İçmeden önce tokatlanır pancarlar. Sonra içersiniz. Böyle bir.
Bilmem, benim hoşuma gider pancar suyu.
Çok güzel.
Öyle şey havuç suyu vardı, şu havuç suyunu.
Öyle tokatlandıkça o suyu çıkar.
Pancar.
Havuç suyu şu için.
Teyze siz e, kaç yaşındasınız?
Teyze siz kaç yaşındasınız?
Aa, hiç hanımın yaşı sorulur mu?
Ha, merak ettim.
E ben sen bir tahmin et.
on sekiz yaşında gösteriyorsunuz dedi.
Bence on sekiz gösteriyorsunuz da.
<laughs> Bu
Ya abarttın.
Buradan girdim.
durumda ben de beş.
Buradan girdim.
Gel yakına otur o zaman görür.
Yeni doğdum.
En fazla on sekiz.
on sekiz nerede?
En fazla on sekiz bence.
E nasıl teyze olur?
Mankenlik mi yapıyorsunuz de Osman?
Olabilir aslında da.
Mankenlik falan var mı sizde?
Ya var.
Gerçek.
Mankenlik de var.
Var mı mankenlik yapıyor musunuz?
<laughs>
Zamanda girseydiniz olurdu aslında.
Çok güzelsiniz de o açıdan sordum.
Maşallah.
E, iyi. İltifatların çok şey. <laughs> Yani ya.
Estağfurullah, ben gerçekleri söylüyorum.
Ya.
Benim için gerçekler yani.
Evet.
Kahve geliyor değil mi?
Pancar suyu olmadığına göre.
Pancar suyu da olur.
Ben bir bardak su alabilirim lütfen.
Bir bardak su.
Buzlu olsun.
Buzlu olsun.
<laughs> İçki koymayın ha içine.
Beğendiniz mi çiçeği?
Bu mu? Yani.
Niye para alacak gibi mi geldim size?
E, ekseriyetle öyle olur. Biri bir şey verdi mi sonra da arkasından yani bir şey ister, karşılık ister.
Bir şey satıyor gibi durum yok ki. Yok canım, ben sadece sizinle sohbet etmek istedim karşılıklı olarak.
Yani biz sana bir kahve ikram edelim. O zaman ödemiş olur bizim çiçek.
Teşekkür ederim. Pancar olsaydı iyiydi.
<laughs> Pancar yokmuş madem ne yapayım sana.
Bakışlarınızı gördüm, bakışlarınızın çekiciliğinden buraya geldim de.
Yani
Bakışlarınızı gördüm de çekiciliğinizden buraya geldim yani açıkçası.
yani e, bakmadım ki nasıl?
Çektiniz beni buraya. Ben arkada oturuyorum.
Arkamdadır. O? E ben görmedim. Hiç bakmadım ki o
Demek, ben,
Ama ben sizi gördüm de Osman.
tarafa.
demek ki ben sizi görmüşüm o yüzden oldu. Yoksa gelmezdim yani.
Ha, yani suç bendedir şimdi.
Yok, suç olarak değil canım bu.
Öyle. Aman anam, eniştem duymaz.
Yani
Benim gibi bir yakışıklıyı herkes görür.
Benim gibi bir yakışıklı herkes görür diye düşündüm ama. <laughs> Harikasın.
ne iş yapar?
Ben mi?
Şu an işim yok vallahi, çalışmıyorum de.
Bizim şu anda iş fazla yok. Şu an çalışmıyorum. Tatil olarak yani.
O zaman aday olamazsın benim.
Zengin kadınlarla evleniyorum de, sonra gülmeye başladı Osman.
Çalışman gerekir ki aday olasındır.
Ben zengin kadınlarla evleniyorum.
Vay canına.
<laughs> Yanlış adres o zaman doğrudan zaten.
Osman bana bakıyorlardı.
Bana bakıyorlar onlar öyle işte yaşıyoruz.
Şeylere benzer. O dizideki filmlere benzer.
<laughs>
Yanlış masa hiç bizim masa sana uygun değil.
Zenginlerle evlenir, ondan sonra da topu diker.
Makyözlük yapıyorum de, makyözlük.
Makyözlük yapıyorum ya ben.
Sıcaklar seni de etkiledi herhalde.
Şaka bir yana da makyözlük yapıyorum.
Ne yapan?
Makyöz.
O da ne?
Makyöz. Masaj. Ama masaj diyorum.
Ha masaj yapan, masörsün.
Şey. Hayır hayır. Masa şey yapıyorum.
Makyaj.
Makyöz. Makyaj yapıyorum.
Şimdi benim, bak benim Türkçem de zayıftır ha, ona göre konuş.
Makyaj yapıyorum.
Makyaj yapan, ha.
Makyöz.
Bana bana Bay Osman derler. Herkes tanırdı Osman.
Make-up.
Bay Osman.
Da
Bana Bay Osman derler İstanbul'da.
Make-up.
Herkes tanır.
Makyöz Georgie'nin asistanıyım ben de.
İstanbul'a gitmediğime göre bilmem.
Makyöz Georgie var. Onun asistanıyım. Şeyde İstanbul'da.
E, e.
Konseptler.
Bülent Ersoy'un falan makyajını ben yaptım zamanında.
Bülent Ersoy falan hep ben makyajını yapıyorum.
Vay aman hiç de onun makyajları güzel değil.
teşekkürler.
Ama o öyle istiyor.
Fazla abartılı.
O öyle istiyor.
Kendi istersen de yapan.
Tabii. Ne isterlerse ne isterlerse onu yapıyoruz biz.
Halbuki sen lüzum değil mi ona göre yapasın. Hayır sen diyeceksin bu yakışır, o
Ben çok doğal makyaj yapıyorum, hiç belli olmuyor.
Ben çok doğal makyaj
yakışır, o
Hiç
yapıyorum.
yakışmaz ona göre.
belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor.
Ya hiç belli olmaz. <laughs> Şeyden gözüküyor. Yok ben hiç şey çok
Hı?
Hülya Avşar'ın da makyajını ben yaptım geçen hafta.
ağır.
Hülya Avşar'ın da geçenlerde ben yaptım makyajını.
Hmm, görmedim.
Hülya Avşar Show'da.
O görmedim. Görseydim sana ona göre şey.
Yavşarın şovu mu?
Ona makyaj gerekmiyor aslında. O makyajsız
Var.
Ona makyaj gerekmiyor mesela Hülya Avşar'a.
da güzel. O makyajsız da çok güzel.
O güzel zaten. O zaten
Makyajsız da çok.
Bu ayrıca bizim de fikrimiz Orçun'la.
güzel, evet. Bak onun hayranıyım. Hülya Avşar'ı
<laughs>
Bir numara.
beğendiklerimi görürüm, tanırım, ederim ama o bir isimleri duymadım, bilmem.
İşte onunla makyajını ben yaptım. Böyle
Bir şey söylemedim de.
Hadi yukarıya çık. Ee, benim yukarıda malzemelerim vardı. Onları alacağım.
benim yukarıda
Alayım gelin.
Hüner
Bir
malzemelerim var ya.
nedir?
belki e, uygulama yaparız de.
Ne? Hüner nedir?
Hüner işte senin becerin, marifetin.
Becerim.
Ha.
Yani bir iş yapan mesela sen
Ben biraz önce gelmiştim. Yukarıda benim makyaj şeylerim var, malzemelerim. Bir alıp geleyim ben onu.
amanın
Yani kime yapacak makyajı?
Bakalım artık. Bir alayım geleyim de bakarız.
Yani şey gibi Bülent Ersoy gibi yapmasın.
ne acayip.
<laughs> Dilek Hanım, şimdi dinleyin beni. Ee, Osman gelecek oraya, makyaj yapmak isteyecek.